Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah değerler eğitimimize gençlerle birlikte devam ediyoruz. Dördüncü haftadayız. Bu haftaki ilmihal konusunda ne var? Abdestlerle ilgili kısımlar var. Gusül abdesti, normal abdest, teyemmüm abdesti. İnşallah birlikte başlayalım. Hem ilmihal, hem adab-ı muaşeret, hem de Siyer-i Nebi'den, Peygamberimizin hayatından ve Risale-i Nur'dan da kısımlar okuyarak inşallah bitirmeye çalışalım. Gelin beraber abdestin farzlarını inceleyelim. Abdest A. Abdestin farzları nelerdir? bir. Yüzü bir defa yıkamak. iki. Elleri, kolları dirseklerle beraber bir defa yıkamak. üç. Başın dörtte birini meshetmek. dört. Ayakları topuklarla birlikte bir defa yıkamak. B. Sünnetle, abdestin sünnetleri nelerdir? Peygamberimiz e, abdest alırken neler yapmış? bir. Elleri yıkamak. iki. Euzu besmele ile başlamak. üç. Niyet etmek. dört. Ağza ve burna üçer defa su almak. beş. Dişleri misvaklamak. altı. Yüzü üç defa yıkamak. yedi. Sağ ve sol kolu üçer defa dirseklere kadar yıkamak. sekiz. Başın her tarafını bir defa meshetmek. dokuz. Kulakları ve boynu meshetmek. on. Ayak parmaklarının arasını hilallemek. on bir. Tertip yani uzuvları sırayla yıkamak. on iki. Delk yani yıkanan yerleri ovmak. on üç. Bütün azaları ara vermeden yıkamak. Evet, peki yapmamız uygun olmayan mekruh dediğimiz, yani abdestin mekruhları nelerdir? Bunlardan uzak durmamız gerekiyor mümkün olduğu kadar. Evet, abdest esnasında suyu israf etmek. Bu da mekruh, mekruh oluyor. Abdest esnasında lüzumsuz konuşmak, tuvalette abdest almak. Yani böyle açık tuvaletler falan oluyor ya, alaturka şeklinde. Hani oralarda abdestin e, alınması çok uygun görünmemiş. Suyu yüzüne ve diğer organlara hızlı çarpmak. Ya yanımızdaki insanlara da sıçrayabilir. Kul hakkına da girme ihtimali olabilir. O yüzden hani böyle çok fazla yüzümüzü suyla çarpırarak yanımızdaki, sağımızdaki, solumuzdaki insanları rahatsız etmek uygun olmuyor. İhtiyaç olmadığı halde başkasından yardım almak. Yani elimiz ayağımız tutuyorsa suyu, ibriği alıp kullanabiliyorsak, değil mi? Bunu kendimizin yapması daha uygun. Başkalarına yük olmamamız da e, gerekiyor. Evet, D şıkkında abdesti bozan durumlar nelerdir? Onları inceleyelim. Ön ve arkadan sıvı veya katı bir şey ve yel çıkması, yani gaz çıkması, vücudun herhangi bir yerinden kan veya irin akması, ağız dolusu kusmak, bunlar abdesti bozan bazı durumlar. Evet, şimdi gelelim Bir başka abdesti bozan durumda yatarak, yaslanarak, bir şeye dayanarak uyumak Hanefi mezhebine göre abdesti bozuyor. Bayılmak olursa, delirmek olursa bunlar da abdesti bozan durumlar. Namazda başkasının işiteceği kadar gülmek de abdesti bozar. Evet, E şıkkı abdestsiz yapılmayan işler nelerdir? Namaz kılmak, Kabe'yi tavaf etmek ve Kur'an'a el sürmek, musafa. Bunlar abdestsiz yapılmaması gerekiyor. Ama mesela telefondaysa, iPad'deyse böyle tablet şeklinde kullananlarda Kur'an okunabiliyor. Buna karşı cevazlar var. Bunların detaylı yorumları için ilmihallere başvurulabilir. Ama normal şartlarda namaz kılmak, Kabe'yi tavaf etmek ve Kur'an musafına, kitabına el sürmek abdestsiz yapılmaması gerekiyor. Evet, gusül, guslü gerektiren haller ihtilam, cünüp olmak. Bu da işte insanların, e, erkeklerin e, ve bayanların akli bali yani buluğ çağına girdikten sonra olan hususi e, durumlarında ihtilam, cünüp olmak. B. Guslün farzları. Gusülde üç tane farz var. Bunlar nelerdir? Bir, ağza su almak ama böyle mazmaza yaparak. Normal abdestteki gibi değil. Biraz daha böyle şiddetli ağza su almak. İki, buruna su çekip yıkamak. İş, istinşak deniyor buna da. Üç, bütün vücudu kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak. Evet. Guslün sünnetleri nelerdir? C şıkkımız besmele ile başlamak, niyet etmek, elleri yıkayıp bedenin herhangi bir yerinde kirli bir yer varsa onu temizlemek, edep yerlerini gusle niyetten sonra yıkamak, gusülden önce normal abdest almak, o da guslün sünnetlerinden. Bedenin her tarafına üç defa su dökmek, suyu dökerken sırasıyla önce başa, sonra sağ omuza, son olarak da sol omuza dökmek. Su dökerken Evet, su dökerken e, sıra sırasıyla önce başa, sonra sağ omuza, sonra son olarak da sol omuza dökmek. Su dökerken bedeni ovmak, suyu israf etmeyip çok az da kullanmamak. Yani bunun da bir dengesi olması lazım. Yıkanırken kesinlikle edep yerlerimizi örtmek. Evet, bir de teyemmüm var. Teyemmümün de hani suyun olmadığı yerlerde yapılması gereken bir durum. Teyemmümün farzları: bir, niyet etmek. İki, ellerini temiz bir toprağa veya toprak cinsinden bir şeye vurup ilk vuruşta yüzü, ikinci vuruşta kolları meshetmek. Evet, gelelim şimdi bir sonraki kısmımıza. Yani adab-ı muaşeret. Evet, adab-ı muaşerette bu hafta yemek yeme adabını birlikte inceleyelim. Yemekten önce ve sonra elleri ve ağzı yıkamak yemeğin bereketini artıran güzel bir sünnettir Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem.
Yemeğe besmele çekerek başlamak gerekir. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı hal ile virdi zebanıdır. Yani devamlı okudukları zikirdir, virttir, duadır. Yemeği çok sıcak yememek, koklamamak ve yemeği soğutmak için de üflememek gerektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıcak yemek yemezdi ve sıcak yemekte bereket yoktur derdi. Yemek sağ el ile yenilmelidir. Sol el ile yemek yenilmez. Bir yere dayanarak, yaslanarak veya ayakta yemek yememek de gerekir. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemek yerken sağ dizini dikip sol ayağı üzerine oturur ya da bir, ya da iki dizi üzerine otururlardı. Ortaya konulmuş yemeğin kendi önüne yakın kısmından yemek. Bu da adab-ı muaşeretin bir e, yani özelliği, bir kuralı. Yemeği ortaya konmuş, aynı tabaktan yiyoruz. Kendi önüne yakın olan kısımdan yemek. Yemek yerken sofraya düşen lokmaları ve ekmek kırıntıları yemek lazımdır. İsraf etmemek gerekiyor. Evet, kabuklu yiyecek ve meyve yerken kabukları ayrı kaba koymak lazımdır. Eğer kabuğunu da normal şeyde aynı yere koyarsak hoş olmayan bir durum oluyor. Bu da adab-ı muaşerete çok uygun değil. Hepsini karıştırıp böyle bir düzensiz bir şekilde. Evet, yemeği iyice çiğneyip sindirerek yemek. Son sofraya düşen yemek kırıntılarını ve tabaklarda kalan az miktardaki yemek artıklarını da yemek lazımdır. Bu da sünnet demek, yapmamız gerekiyor. Evet. Yani o sonundaki parçalar, kırıntılar da çok ehemmiyetlidir. Onların yapılması için Cenab-ı Hak adeta, değil mi? Bir meyveyi, yani yemek yemişsiniz diyelim, sebze yemeği. Oradaki semekle, sebzelerin pişmesi için güneş dönüyor, değil mi? Ee, üç yüz altmış beş günde mi mevsimler geliyor gidiyor. O kadar masrafla yapılmış bir şeyi israf etmek çok yani olmaması gereken bir durum. Evet, yemekte aşırı gitmemek, lüzumundan fazla yememek ve sofradan tam doymadan kalkmak gerekir. Bu da Peygamberimizin sünnetidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok yiyip de geğirmeyi sevmezdi. Geğiren birisine şöyle demiştir. Ne demiş Peygamberimiz? Geğiren birisine bırak şu geğirmeyi, dünyada karnını tıka basa doyuran kıyamet günü aç kalacaktır. Yemekte kusur bulunmamalı, hoşa gitmiyorsa bir şey denilmemelidir. Yeme ve içme konusunda iktisat ve kanaat edip israf ve tebzir yani cibrilik etmemek. Lezaiz çağırdıkça, lezzetler çağırdıkça sanki yedim demeli. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Canının istediği her şeyi yemen israftan sayılır. Soğan ve sarımsak gibi etrafa nahoş koku, hoş olmayan koku yayan yemekler yenildiğinde cemiyet içerisine çıkılmamalıdır. Yani soğanı, sarımsağı yiyip de camiye gitmek, oradaki yanındaki insanları rahatsız etmek uygun değil. Veya böyle toplu bir yere gidiyoruz.
Yemeği topluca yemek ve sofraya oturacakların tamamı gelmeden yemeğe başlamamak gerekir. Yemeğin sonunda dua etmek sünnettir. Evet. Su içme adabı nedir? Suyu iki üç yudumda emerek ve su kabına solumadan içmek lazımdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem suyu üç yudumda içerlerdi ve bu daha afiyetli, hazmı daha kolay ve dertten beri olmak için daha uygun uygundur buyururlardı. Suyu oturarak ve sağ el ile içmek lazımdır. Zemzem ve abdestin artan suyu müstehap ve mahzı şifa oldukları için ayakta içilebilir. Bir cemaatte su içmede öncelik hakkı sağındır. Yani su dağıtılacak, sağdaki kişiden başlamak daha uygundur. Sünnete de uygun budur. Bu husus muamelatta şu şekilde olur. İlim veya yaş bakımından meclisin büyüğünden veya suyu ilk isteyenden başlayarak onların sağından su dağıtmaya devam edilir. Evet. Gelelim şimdi Peygamber Efendimizin hayatından e, hangi dersler alınabilir e, bu haftaki konumuzda? Siyer-i Nebi Aleyhisselatu Vesselam. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam peygamber olarak gönderildiği zaman dünyanın içinde bulunduğu durum neydi, nasıldı anlamaya çalışalım. İnsanlar Allah ve ahiret inancından uzaklaşmışlardı. Hak ve adalet ortadan kalkmıştı. Cehalet, sızlık en son noktaya ulaşmıştı. Güçlüler zayıfları eziyordu. İnsanlar bir mal gibi pazarlarda satılıyordu. Kölelik vardı. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyordu. Böyle bir zor zamanda Cenab-ı Hak peygamberimize peygamberlik veriyor. Onu bütün insanlığa gönderiyor. Arkadaş, şu Zat-ı Nurani, Nurani olan Zat aleyhissalatu vesselam peygamberimiz, mürşidi imani, bize doğru yol gösteren, biri bizi irşad eden imani mürşid Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bak nasıl neşrettiği, yaydığı hakikatin nuruyla, hakkın ziyasıyla nevi beşerin, insanlık nevinin türünün gecesini gündüze, kışını bahara çevirerek alemde yaptığı inkılap ile bu büyük değişimler ile alemin şeklini değiştirerek nurani bir şekle sokmuştur. Evet, Muhammed'in, Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam getirdiği nur ile kainatın mahiyeti, kıymeti, kemalatı ve içindeki mevcudatın vazifeleri ve neticeleri ve memuriyetleri ve kıymetleri bilinir, tahakkuk eder. Ve kainat baştan başa gayet manidar mektubat-ı ilahiye, Allah'ın gönderdiği mektuplar, bu kainattaki şeyler Ve mücessem, cisimleşmiş bir Kur'an-ı Rabbani, kainatın nasıl okunması gerektiğini de Peygamber Efendimiz göstermiş ve muhteşem bir meşher-i asar-ı sübhaniye olur. Bir de Cenab-ı Hak bu dünyayı bir meşher, bir sergi olarak sanatlarını bize sergiliyor. Onları nasıl okumamız lazım? O muhteşem tabloya karşı ne yapmamız gerekiyor? Bunu da Peygamber Efendimiz bizlere göstermiş. Yoksa adem, yokluk ve hiçlik ve zeval, ayrılık ve fena karanlıklarında yuvarlanan karma karışık vahşetli bir virane ve dehşetli bir matemhane mahiyetine düşer. Eğer biz kainatın sebebi hikmetini bilmezsek niye yaratıldığını, Cenab-ı Hakk'ın bizden ne istediğini, buradaki sanatlarda ve bu mektuplarda ne manalar içerdiğini anlamazsak, değil mi? Şu anda dünyada olan ayrılıklar, zor durumlar bizi anlamadığımızdan dolayı çok böyle dehşetli bir hale sürükleyebilirdi. Ama Kur'an-ı Kerim'deki ifadelerle, ayetlerle, Peygamberimizin sünnetiyle, onun bize izah etmesiyle, değil mi? Bu kainatın manası anlaşılıyor ve hem de bu dünyada mutluluğa insan ulaşıyor. Evet, bu hakikata binaen kainatın kemalatı ve hikmetli tavülatı niye böyle her şey dönüyor, dolaşıyor, bu halden hale giriyor ve sermedi manaları kuvvetli bir tarzda neşhedü enne Muhammeden Resulullah der. Evet, biz şehadet ediyoruz ki Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür, elçisidir, muhakkak ki böyledir. İşte o zatın telkin ettiği iman nazarıyla kainata bakılmadığı takdirde kainat böyle korkunç, zulümatlı, karanlıklı bir şekilde görülecekti. Fakat o mürşid-i kamilin gözüyle ve iman gözüyle bakılırsa her taraf nurlu, ziyadar, canlı, hayatlı, sevimli, sevgili bir vaziyette arz-ı didar edecektir. Buna binaen o zat-ı nurani olmasa idi kainatta, insanda, her şeyde adem hükmünde kalır, yokluk hükmünde kalır. Ne kıymeti olur ve ne de, ve ne ehemmiyeti kalırdı. Evet, Peygamber Efendimizin manevi şahsiyetinin de ne kadar ehemmiyetli olduğunu buradan anlamış oluyoruz kısmen olsa da inşallah. Şimdi gelelim Risale-i Nur'dan e, kısa sözlerle çok manaları ifade eden vecizeleri incelemeye. on dokuzuncu vecizemiz bu hafta dördüncü haftadayız. İnsan şu dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş. Evet, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden ve Peygamber Efendimizin ifadelerinden anladığımız kadarıyla üstadımızın bu vecizesi çok ehemmiyetli değil mi? Bunu özetliyor adeta. İnsan şu dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş. yirminci vecizemiz, şükürde bir zahmet yoktur. Bilakis nimetin lezzetini artırır. yirmi bir. Helal dairesi geniştir, keyfe kafidir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. yirmi iki. Namaz kul ile Allah arasında yüksek bir nispet, bağlantı Ve ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir ki her ruhu celb ve cezbetmek namazın şenindendir. yirmi üç. Sünnete ittiba etmeyen, tembellik eder ise hasarete azime, büyük zarar, ehemmiyetsiz görür ise cinayete azime, büyük bir suç, cinayet, tekzibini işmam eden, onu yalanlayan bir tek e, yani tenkit e, orada sızıntısı olsa, öyle bir mana gelse o zaman dalalete azime, yani büyük bir sapıklık olmuş olur. E, yirmi dördüncü vecizemizde en mühim iş taklidi imanı tahkiki imana çevirerek imanı kuvvetlendirmektir. Yani annemizden, babamızdan, okulda sağdan soldan belki böyle taklidi olarak öğrendiğimiz imani mevzuları bunlara çalışarak, kendimiz bunları anlamaya çalışarak ve ibadetleri uygulamak yaptığım, yaptığımız zaman inşallah imanımız da kuvvetleniyor. Evet, kelimelere, burada geçen kelimelere bakalım. Hangilerini ezberleyebiliriz? E, tabii bazılarını belki biliyor olabilirsiniz ama bilmediklerimize çalışsak inşallah Risale-i Nur'ları anlamakta, Kur'an tefsirini anlamakta çok faydalı olabilir. Birinci kelimemiz bilakis, tam tersine demek, kafi, yeterli demek, nispet, bağ, bağlantı, ulvi, yüce, yüksek, nezih, temiz demek, celp, kendi tarafına çekmek, cezp, kendine çekme, şen, şan, iş, hasaret demek, zarar demek, azim, büyük, tekzip, yalanlama, işmam, hissettirmek, koklatmak, tenkit, eleştiri, dalalet, sapma, yoldan çıkma. Tahkik ne demek? Bir şeyin hakikatine ermek, iç yüzünü araştırmak manalarına geliyor. Evet, dördüncü haftanın da konuları bunlar. İnşallah istifademize medar olur. Hepinize hayırlı günler ve